Merhaba arkadaşlar. Meschemy Kimya kanalına hepiniz hoş geldiniz. En sonki dersimizde sizinle bileşikleri adlandırmıştık. Bu dersimizde de zayıf etkileşimler konusunu işleyeceğiz. Konuyla ilgili PDF'i aşağıya bıraktım. Oradan indirip takip edebilirsiniz. Hazır buraya kadar gelmişken kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ne diyoruz arkadaşlar? Hazırsak başlayalım. Zayıf etkileşimler molekülleri ve soy gazları bir arada tutan etkileşimlerdir. Bunlar iki molekül arasında ya da soy gaz atomları arasında olduğu için çok güçlü değildir. Atomlar arası bağlar güçlüdür, moleküller arası bağlar zayıftır diyorduk arkadaşlar. Sadece ve sadece soy gaz atomları arasındaki bağ atomlar arası olmasına rağmen zayıf etkileşimdir. Onun detaylarını birazdan vereceğiz. Bir genelleme yapmamız gerekirse zayıf etkileşimleri kırmak için gereken enerji 40 kilojülden küçüktür. Güçlü etkileşimleri kırmak için gereken enerji 40 kilojülden büyüktür. Bunu hatırlarsanız daha önceki derslerimizde söylemiştik. Burada bir tane örnek yazmışız. Örneğimize bakarsak ne var? CH4 sıvıdan gaza dönüşmüş. 8,2 kilojül enerji harcanmış. 40 kilojülden küçük mü? Evet, küçük. Burada CH4 sıvısı CH4 gazına dönüşüyor. Yani moleküllerin arasındaki bağlar kopuyor. Bu da zaten 8,2 olarak bize zayıf etkileşim olduğunu gösteriyor. C6H6 sıvısını C6H6 gazına dönüşümüne bakalım. 33,8 kilojül. Bu da 40 kilojülden küçük. Hem de sıvıdan gaza dönüşüyor. Yine moleküller arasındaki bağlar kırılıyor. Yani zayıf etkileşimler kırılıyor. Bir de sonuncuya bakalım. Sodyum klorür katısı sodyum artı 1 gazı ve klor eksi 1 gazına dönüşmüş. 745 kilojül. Sodyum ve klor atomları arasındaki bağı kırıyoruz. Yani güçlü etkileşimi kırıyoruz arkadaşlar. Zayıf etkileşimler çözünürlük, erime noktası, yoğunluk ve kaynama noktası gibi fiziksel özelliklerin belirlenmesinde etkilidir. Biz zayıf etkileşimlere fiziksel bağlar ya da moleküller arası bağlar da diyebiliriz. Bir genel adıdır bu. Sadece ve sadece soy gaz için söyleyemiyoruz bunu. Ama onun dışındaki tüm zayıf etkileşimlere biz moleküller arası bağlar ifadesini kullanabiliriz. Daha önceki derslerimizde polar moleküllerden ve apolar moleküllerden bahsetmiştik. Neydi? Polar moleküllerde yük yoğunluğu dengeli değildi. Bir taraf daha negatif, diğer taraf pozitif kalıyordu. Bunun sebebi elektronegatiflikti. Polar moleküllerde elektronegatiflik nedeniyle kısmi negatif ve kısmi pozitif uçlar meydana geldiği için bir kutuplaşma oluyordu. İşte bu tür moleküllerde kalıcı dipol oluşmaktadır. Kalıcı polarlaşma oluşmaktadır. Örnek neler vermiştik? Hidroklorik asit demiştik. HCl, H2O, NH3, CO, HF gibi daha birçok örnek tablo halinde vermiştim hatırlarsanız. Geçici dipollükse apolar moleküllerde ve soy gazlarda yük yoğunluğunun dengeli dağılmasından dolayı bir kutuplaşma söz konusu değildi. Fakat bu Moleküllerde belirli bir bölgesinde anlık kutuplaşma yani anlık yük yoğunlaşması olabiliyor. Kısa süreliğine geçici bir olay gerçekleşiyor. İşte bu geçici kutuplaşmaya biz indüklenmiş dipollük ya da geçici dipollük diyoruz arkadaşlar. Biz zayıf etkileşimleri daha önceden Van der Waals bağları ve hidrojen bağları diye ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Şimdi Van der Waals bağlarından başlayalım. İlk başlığımız dipol-dipol etkileşimi. Nedir bu? Nedir bu? Aynı ya da farklı türdeki polar moleküllerin kalıcı dipolleri arasındaki etkileşimdir. Birinin kısmi negatif kısmıyla diğerinin kısmi pozitif kısmı arasındaki etkileşimdir. Örneğimize bakalım. Hidroklorik asidin klor tarafı negatif, hidrojen tarafı pozitif değil mi? Kısmi. Diğer hidroklorik asit buna nasıl yaklaşacaktır? Hidrojen tarafı ötekinin klor tarafını çekecek değil mi? Sonuçta zıt yükler ya, birbirini çekecek. Bu moleküldeki hidrojenin pozitif olan kısmının diğer moleküldeki klorun negatif kısmının birbirini çekmesi olayına biz iki polar molekül arasındaki etkileşim dipol-dipol etkileşimi diyoruz. Alttaki örneğimize bakalım. H2O ile HBr arasındaki etkileşime bakalım. H2O'da oksijen kısmi negatif. HBr'de hidrojen kısmi pozitif. İşte HBr molekülündeki hidrojen H2O molekülündeki oksijenle bir çekim oluşturuyor. İşte dipol-dipol etkileşimi budur arkadaşlar. Şimdi iyon dipol etkileşimine bakalım. İyonik bileşiklerin polar moleküllerin zıt kutuplarıyla olan etkileşimidir. İyonik bileşiklerin polar moleküllerle olan etkileşimidir. Şimdi iyonik bileşik olarak mesela burada sodyum klorür vermişiz. Sodyum klorürde sodyum artı 1 ve klor eksi 1 iyonları var. Bu mesela tuzun suda çözülmesi olayıyla açıklayabileceğimiz bir durumdur. Suyun oksijen tarafı negatifti, hidrojen tarafı pozitifti. Tuz suda çözündü. Sodyum iyonu ve klor iyonu ayrıldı. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Su molekülleri sodyum iyonuna yaklaşmaya başlıyor. Ama ne tarafından yaklaşıyor biliyor musunuz? Su molekülü geliyor. Oksijen tarafıyla yaklaşıyor. Sodyum artı yüklü ya. Oksijen negatif kısım, bunun artı kısmı, bunun eksi kısmı birbirini çekmeye başlıyor. Su moleküllerinin oksijen tarafı sodyumu sarıyor. Aynı şey klor iyonu için de geçerli ama ters bir şekilde. Şöyle klor iyonu geliyor eksi yüklü. Su molekülü yaklaşıyor. Hidrojen tarafı artı ya. Klor eksi yüklü olmasından dolayı H2O'nun hidrojen tarafları kloru sarmaya başlıyor. İşte ne oluyor bu zıt yükler arasında? İyon dipol etkileşimi meydana geliyor. Bakınız burada sodyum klorürün suda çözünmesiyle ilgili durumu açıklamışız. Sodyum iyonu suyun kısmen negatif kısmı olan oksijen tarafından sarılır. Klor iyonu suyun kısmen pozitif olan hidrojen kısmı tarafından sarılır. Görüntüye bakarsanız H2O'nun negatif kısmı olan oksijen sodyum tarafıyla etkileşmiş. H2O'nun hidrojen tarafı ise klor tarafıyla etkileşmiş. Dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi var bir de. İndüklenmiş neydi? Geçici dipollük. Geçici dipol yani indüklenmiş dipol apolar moleküllerin ya da soy gazların gerçekleştirdiği bir durumdur. Kutuplaşmanın olmadığı maddelerin gerçekleştirdiği bir durumdur. Dipol polar moleküllerde, indüklenmiş dipol apolar O zaman dipol indüklenmiş dipol kimle kimin arasında oluyor? Polar molekülle apolar molekül arasında oluyor. Amonyak polar bir molekül. Bu polar molekülün artı ve eksi kutupları var. CH4 ise apolar bir molekül. Bunda ise kutuplaşma yok. İşte bu kutuplu molekül yaklaşınca buna anlık bir polarlaşma oluyor. Geçici bir dipollük oluşuyor. İşte o sırada da bir çekim oluşuyor. Zayıf bir çekim. Ama arkadaşlar çekim mi? Çekim. Burada işte polarla apolar arasındaki etkileşime biz ne diyoruz? Dipol indüklenmiş dipol ya da polarla soy gaz arasındaki etkileşim dipol indüklenmiş dipol etkileşimi olacaktır. Gelelim iyon indüklenmiş dipol etkileşimine. Burada iyonik bir bileşikle apolar molekül ya da iyonik bir bileşikle soy gaz arasındaki etkileşim olarak söyleyebiliriz. Sodyum iyonu ile karbon tetraklorüre bakalım. Sodyum artı 1 iyonu, CCl4 iyonu apolar, sodyum iyonu ile bunun arasındaki etkileşim iyon indüklenmiş dipol etkileşimidir. Klor eksi 1 iyonunun CO2 olan apolar molekülle etkileşimi yine iyon indüklenmiş dipol etkileşimidir. Potasyum bromür var, iyonik bileşik. Helyum ne? Soy gaz. Bununla bunun arasındaki etkileşim de nedir? İyon indüklenmiş dipol etkileşimidir diyoruz. Bu arada zayıf etkileşimlerin hepsi için şunu söylememiz lazım. Katı ya da sıvı fazda, yani yoğun fazlarda geçerlidir. Bir de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimimiz var. İndüklenmiş dipol neydi? Apolar moleküllerinde değil mi? O zaman iki apolar molekül arasındaki etkileşim ya da apolarla soy gaz arasındaki etkileşim ya da soy gazla soy gaz arasındaki etkileşim. Yani indüklenmiş dipol yapabilenler arasındaki etkileşim diyebiliriz. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşiminin diğer adı London kuvvetleridir. Bu daha çok kullanılan bir isimdir. London kuvvetleri bilinen en zayıf etkileşim türüdür. Tüm moleküller arasında London kuvvetleri vardır. Ama iki polar molekül arasında dipol dipol var ya, dipol dipol London'dan kuvvetli olduğu için oradaki etkin etkileşim gücü dipol dipol oluyor. O yüzden London'u söylemiyoruz. Ama tüm moleküllerin arasında London etkileşimi mevcuttur. Apolar moleküllerin arasında sadece London etkileşimi mevcuttur. Eğer size soruda etkin etkileşim gücü diye soruyorsa polarla polar arasındaki etkin etkileşim gücü dipol dipol diyebilirsiniz. Ama polarla polar arasındaki etkileşim türleri hangileri olabilir dediğinde London yazıyorsa şıklarda onu da dahil edebilirsiniz. Etkin dediğinde en güçlüsü, hangileri falan derse, olabilir derse London'u da dahil edebilirsiniz. Apolar moleküller ve soy gazlar arasında sadece London etkileşimi vardır. Bunu da söyleyelim. Bir moleküldeki elektron sayısı ne kadar artarsa ve molekülün büyüklüğü ne kadar artarsa London kuvveti o kadar artacaktır. Eğer London kuvveti büyükse erime ve kaynama noktası da büyüktür. Mesela 7A grubuna bakalım. 7A grubundaki flor, klor, brom, iyotun moleküllerine bakalım. F2, Cl2, Br2, I2. Aşağıya doğru elektron sayısı artıyor mu? Evet artıyor. Aşağı doğru o zaman molekül büyüyor mu? Evet büyüyor. O zaman aşağıya doğru London kuvvetleri ne olacaktır? Artacaktır. London kuvveti en büyük olan I2. Sonra Br2, Cl2, ve F2 olacaktır. Hatta bunun göstergesi mevcuttur. İyot katı, brom sıvı, klor ve flor gaz. Demek ki London kuvveti arttıkça kaynama noktası ne oluyor? Artıyor. Şu örneğimize bakalım. İki tane molekülümüz var. CH3, CH2, CH2, CH3 yani C4H10. Diğeri CH3, CH, CH3, CH3. Bu da C4H10. Aa, elektron sayıları aynı. O zaman neye bakacağız? Molekülün büyüklüğüne bakacağız. Bakın üstteki moleküle daha geniş, daha büyük bir alan kaplıyor. Bakın alttaki moleküle daha küçük. Bu da molekülün büyüklüğü arttıkça London kuvveti arttığı için birinci molekülün ikinci molekülden daha yüksek London kuvvetine sahip olması demektir. Bundan dolayı da erime ve kaynama noktası 1 büyük 2 olacaktır. Size bir pratik bilgi. Aslında konuyu toparlayıcı da bir bilgidir. Eğer madde türü polarsa etkileşim türü dipol, zayıf etkileşim türü. İyonik bileşikse zayıf etkileşimle bir bağlantısını kuracaksak iyon. Apolar molekül ya da soygazsa indüklenmiş dipol diyoruz. Etkileşen moleküller polarla polar etkileşiyor. Polara ne demiştik? Dipol demiştik. O zaman dipol dipol etkileşimi olacak. İyonik bileşikle polar mı etkileşiyor? İyon dipol. Polarla apolar mı etkileşiyor? Dipol indüklenmiş dipol. Apolarla apolar mı etkileşiyor? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Neydi bu? London kuvvetiydi. İyonik bileşikle apolar mı etkileşiyor? İyon dipol diyoruz. Bu tablo işinizi kolaylaştıracaktır. Gelelim hidrojen bağına. Önemli arkadaşlar. Hidrojen atomunun flor, oksijen ve azot atomlarıyla doğrudan bağlı olduğu moleküllerin gerçekleştirdiği zayıf etkileşimdir. Flor, oksijen ve azot atomuyla bileşik yapmış hidrojen atomu komşu moleküldeki kısmen negatif olan atomla bir etkileşim kurar. Kendine çekmeye çalışır. İşte bu çekim gücüne biz hidrojen bağı diyoruz. Ama hidrojen bağının olabilmesi için temel bir şartımız var. Moleküllerden en az birisinin flor, oksijen ya da azota doğrudan bağlı olması gerekiyor. Diğeri ise komşu molekülde flor, oksijen ve azot olması gerekiyor. Yoksa olmaz arkadaşlar. Mesela HF molekülü hidrojen flora bağlı. Süper. Komşu molekül HCl. Hidrojen bağı var mı? Yok. Çünkü komşu moleküldeki negatif kısım Cl ama flor, oksijen ya da azot mu? Hayır değil. Hidrojen bağı olabilmesi için diğer tarafta flor, oksijen ve azot olması lazım. Şöyle bir örnek verebiliriz mesela. HF molekülü diğer tarafta H2O molekülü olsun. Ne olacak? Hidrojen flora bağlı. Buradaki hidrojen komşu molekülde H2O dedik, oksijen var. Onunla çekim gücü oluşturuyor. İşte bu hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı içeren moleküllerde erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk, viskozite hidrojen bağı içermeyenlere göre daha yüksek olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada bazı hidrojen bağı örnekleri göstermişiz. Bakınız H2O ile H2O arasında ne oluyor? Buradaki hidrojen komşu moleküldeki oksijenle etkileşiyor. Hidrojen bağıdır bu. HF, HF. Ne oluyor? Buradaki hidrojen diğerindeki komşu moleküldeki florla etkileşiyor. Ama dikkat edin kime bağlı? Hani bağlı olduğu atom da önemli. Diğerine bakıyoruz. H2O NH3 ile etkileşmiş. Olur mu? Olur. Çünkü buradaki hidrojen azota bağlı, komşu moleküldeki oksijeni çekebiliyor. İşte bu hidrojen bağı. Veya NH3 NH3. Ne oluyor? Komşu moleküldeki hidrojen bu taraftaki azotla çekim gücü oluşturuyor. Neydi? Hidrojen bağı. H2O HF.
Aynı mantık arkadaşlar. Veya CH3OH. Burada oksijen hidrojene bağlı görüyorsunuz. Komşu molekülde de H2O var. Bu aradaki etkileşimde yine nedir arkadaşlar? Hidrojen bağıdır. Şimdi dikkat. Görüyor musunuz? CH3O, CH3 molekülü var. Burada hidrojen bağı yoktur. Ama işte bak hidrojen hocam, diğer tarafta da oksijen var. Niye hidrojen bağı yok? Kime bağlı buradaki hidrojenler? Dikkat edin. Gördünüz mü? Karbona bağlı. Oksijene bağlı değil ki. Ne dedim ben ilk başta? Hidrojen doğrudan flor, oksijen ya da azota bağlı olacak. Yoksa burada bir hidrojen bağından bahsedemeyiz. Diğerine bakalım. HCN molekülü. Burada da hidrojen diğer taraftaki azotla etkileşiyor. Buradaki azotla hidrojen sanki varmış gibi duruyor ama hidrojen kime bağlı? Karbona bağlı. Azota mı bağlı? Hayır. Hocam o zaman buradaki etkileşim türü ne? İkisi de polar molekül. Dipol dipol arkadaşlar bu. Eğer bir molekülde flor, oksijen ya da azot elementlerinden birine bağlı hidrojen atomu varsa diğer moleküldeki flor, oksijen ya da azot atomlarından birisi olan molekülle hidrojen bağı kurabilir demiştim. Bakın demin yazdığımız örnek CH3O CH3. Burada hidrojen bağı yok bu molekülde. Ama komşuya bakın H2O. Orada var mı? Evet var, çünkü hidrojen oksijene bağlı. İşte buradaki hidrojen komşu moleküldeki oksijenle etkileşebilir. Bu hidrojen bağıdır. Ama diğer taraftaki CH3'teki hidrojen var ya, gidip de bu taraftaki oksijenle etkileşemez. O hidrojen bağı değildir arkadaşlar. Dedik ya, hidrojen doğrudan flor, oksijen ya da azota bağlı olacak. Aynı durum buradaki örnek için de söylenebilir. HCN, diğer taraf HF. Hidrojen flora bağlı bu tarafta. O zaman bu hidrojen komşu moleküldeki azotla etkileşebilir. Ama öteki hidrojen buradaki florla hidrojen bağı yapamaz arkadaşlar. Azot, oksijen ve florun hidrojenle yaptığı bileşikler neydi? NH3, H2O, HF. Aynı gruptaki hidrojenle bileşik yapan diğer moleküllere göre daha yüksek kaynama noktasına sahiptiler. Çünkü hidrojen bağı içerirler. Bakın grafiğe. Grafikte H2O var, H2S var, H2SE var, H2TE var. Burada eğer H2O'da hidrojen bağı olmasaydı neredeyse eksi 80, eksi 100 arasında bir yerde kaynamaya başlayacaktı. Hidrojen bağı kaynama noktasının inanılmaz derecede artmasına, yani 100 dereceye ulaşmasını sağlamış oldu. Aynı mantık HF ve NH3'te de var. HF, HCl, HBr, HI. Burada London kuvveti arttığı için diğerlerinde kaynama noktası artıyor. Ama HF'ninkinin normalde daha az olması gerekiyor değil mi? Eksilerde olması gerekiyordu. Sebebi hidrojen bağı, işte böyle bir fark oluşuyor. Aynı durum NH3'te de vardır. Size böyle bir soru sorarlarsa aynı gruptaki HF'nin kaynama noktasının HCl'den büyük olmasının sebebi nedir derlerse hidrojen bağıdır arkadaşlar. Arkadaşlar günlük hayatta bir başka örnek daha vermek istiyorum. Normalde dış basıncın suyu yükseltebileceği yükseklik 10,5 metre falandır. Ama bazı ağaçlar var 20 metre, 30 metre. Hatta ve hatta sekoya ağaçları var arkadaşlar. Sekoya ağaçları yaklaşık 100 metre ve daha üzeri ağaçlar. Bunun en üst yaprağına nasıl su ulaşıyor? İşte yine bunun sebebi nedir? Hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı sayesinde o boruların içerisinden, soymuk boruların içerisinden en tepe yaprağa kadar ulaşabiliyor. Tabii ki bununla ilgili detayı kimden öğrenebilirsiniz? Biyosem hocamızdan öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar Uygun bileşikler ve moleküller incelendiğinde etkileşim türlerinin kaynama noktasına etkisini basit bir şekilde kıyaslayabiliriz. Bu bir genellemedir. Her zaman böyle olacak diye bir kaide yoktur. Bir genelleme yaptım burada. Elmas erime ve kaynama noktası en büyük madde olarak düşünebiliriz. Kovalent bağlarla birbirine bağlı. Sonra iyonik bileşik veya metaller geliyor kaynama noktası olarak. Çap küçüldükçe iyonik bağ gücü de artıyordu, metalik bağ gücü de artıyordu, değil mi? Çapı küçük olan da daha büyük oluyordu. Sonra hidrojen bağı içeren moleküllerimiz var. Nedir bu? Hidrojenin flor, oksijen ya da azotla yaptığı bileşiklerde hatırlarsanız. Sonra kim geliyor? Polar moleküller geliyor. Burada da dipol-dipol etkileşiminden bahsediyorum. İki molekül polar olduğu için elektron sayısı fazla olan da daha yüksek olacaktı. İşte HI, HBr'den büyüktür mantığı da oradan geliyor. Sonra apolar moleküller geliyor. Onda da London kuvvetine bakıyorduk. London kuvvetinde elektron sayısı fazla olanın ne oluyordu? London kuvveti büyük oluyordu. Eğer elektron sayıları eşitse molekülü büyük olan daha yüksek oluyordu. Bakın altta örneğini göstermişim zaten. En sona da soy gazları yazmışız. Genel olarak en küçük de soy gazlarınkidir. C3H8 neondan büyük. Neden? Çünkü elektron sayısı fazla. Bu bir genelleme tabii ki. Bunun istisnaları illaki olacaktır. Son alt başlığımız fiziksel ve kimyasal değişimler. Bunu yıllardır görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde tekrar edelim. Fiziksel değişim ya da fiziksel olay maddenin sadece fiziksel özelliklerinin değiştiği olaylardır. Buna günlük hayattan birçok örnek vereceğiz. Fiziksel olaylarda genellikle ne kopar? Zayıf etkileşimler kopar. Bunu unutmayın. Bundan dolayı da enerji değişimi nedir? Küçüktür. Fiziksel olaylara örnek verelim. Hal değişim olayları: erime, buharlaşma, donma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma, günlük hayattan kışın göllerin donması, mumun erimesi, çiğ, kırağı, yağmur, kar gibi olaylar hal değişim olayları olarak söyleyebiliriz. Çözünme olayı var. Sofra tuzunun suda çözünmesi, şekerin suda çözünmesi, alkolün suda çözünmesi, bunları da fiziksel olay olarak söyleyebiliriz. Bakır telin veya herhangi bir metalin elektriği iletmesi, yoğurttan ayran eldesi, su katıyoruz sadece. Kağıdın yırtılması, odunun kırılması, buğdayın öğütülerek un haline getirilmesi, odunun talaşa dönüştürülmesi, gökkuşağı oluşumu, bunlar fiziksel olaylara bazı örneklerdir. Şaraptan alkol elde edilmesi, bu da alkolün damıtılması olayıdır, hal değişim olayıdır. Bunu da söyleyebiliriz. Kimyasal değişim ya da kimyasal olay şudur. Maddenin hem fiziksel hem de kimyasal özelliklerinin değiştiği olaylardır. Kimyasal olaylarda güçlü etkileşim kopar. Bundan dolayı da enerji değişimi yüksektir. Yanma olayı, kömürün yanması, demirin paslanması, metallerin kararması. Biyolojik olaylara örnek verilebilir. Solunum, sindirim, fotosentez, mayalanma, küflenme, pişme, çürüme gibi daha birçok örnek verebiliriz. İşte etin, yumurtanın pişmesi, etin kokuşması, undan mayalı hamur yapılması, ekmeğin pişirilmesi, tuzlu suyun elektriği iletmesi. Burada elektroliz olayı gerçekleşir. Üzüm suyundan sirke Ya da şarap elde edilmesi, asit baz tepkimeleri. Bunu limonun mermer tezgaha koyulması olarak düşünebilirsiniz. Burada mesela kimyasal olay vardır. Çimento harcının sertleşmesi. Bazı kaynaklar buna betonun donması diye bir ifade kullanır. Aynı şeydir. Hani orada donma şey miydi? Hayır. Burada kastettiği çimento harcının sertleşmesi. Yağlı boyanın kuruması. Bu da kimyasal bir olaydır. Evet arkadaşlar. Böylelikle kimyasal türler arası etkileşimler konusunu bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ne diyorduk arkadaşlar? Çıkın çıkın gelin. Hepinizi bekliyorum. Sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.